Japonya'nın üniversiteleri hakkında ne kadar bilgiye sahipsiniz? Japonya'yı çoğumuz iş disiplini, manga ve animelerle tanıyoruz ama Japonya bunlardan ibaret değil. Aynı zamanda Japonya, yükseköğretim sisteminde de dünyada zirveye çeken ülkelerden bir tanesi. QS 2026 sıralamasında Japonya'da toplam 13 üniversite ilk 500'e girdi. Bu videoda sizlere bu üniversiteleri ve bu üniversitelerin en güçlü olduğu alanları tanıtacağım. Listenin birinci sırasında QS sıralamasında 36'ya sahip olan Tokyo Üniversitesi var. Tokyo Üniversitesi Japonya'nın en prestijli üniversitesi. Tokyo Üniversitesi'nin top 5 bölümü mühendislik ve teknoloji, elektrik ve elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, malzeme bilimi ve bilgisayar bilimleri. Japonya'nın en iyi üniversitelerinde ikinci sırada Kyoto Üniversitesi var. Kyoto Üniversitesi QS Dünya sıralamasında 57. sıraya sahip. Bu üniversite doğa bilimlerinde öncü bir üniversitedir. Kyoto Üniversitesi'nin en iyi olduğu 5 bölüm inşaat ve kimya mühendisliği, hukuk, dil bilim, kimya, fizik ve astronomi bölümleri. Japonya'da 3, dünyada ise 85. sırada ise Tokyo Teknoloji Enstitüsü var. Bu üniversite mühendislik ve teknoloji alanlarında öncü bir üniversitedir. Mühendislik ve teknoloji, bilgisayar bilimleri, nanoteknoloji, yapay zeka ve malzeme bilimleri bu üniversitede en güçlü bölümleridir. Japonya'da 4, dünyada 91. sırada ise Osaka Üniversitesi var. Osaka Üniversitesi kimya, immünoloji ve malzeme bilimlerinde öncü bir üniversitedir. Japonya'da 5, dünyada ise 109. sırada Tohoku Üniversitesi bulunuyor. Tohoku Üniversitesi özellikle STEM alanında çok güçlü bir üniversite. Özellikle deprem mühendisliği alanında çok tanınan bir üniversite. Bu üniversitenin en başarılı olduğu bölümler ise deprem mühendisliği, tıp, mühendislik, malzeme bilimi ve fizik alanları. Listede 6. sırada Nagoya Üniversitesi bulunuyor. Nagoya Üniversitesi dünyada 164. sırada. Bu üniversite Nobel ödüllü bilim insanlarıyla tanınıyor. Nagoya Üniversitesi'nin en iyi 5 bölümü fizik, kimya, mühendislik, biyoloji, tıp ve malzeme bilimleri. Japonya'da 7. sırada, dünyada ise 170. sırada Hokkaido Üniversitesi bulunuyor. Hokkaido Üniversitesi özellikle çevre bilimleri alanında çok bilinen bir okul. En popüler 5 bölümü tarım, çevre bilimleri, deniz biyolojisi, mühendislik, biyoloji ve tıp alanları. Japonya'da 8. sırada, dünyada ise Hokkaido ile birlikte 170. sırayı paylaşan Kyushu Üniversitesi. Kyushu Üniversitesi, sürdürülebilirlik ve kalkınma, mühendislik, tıp, biyoloji, malzeme bilimi ve deniz araştırmaları konusunda çok başarılı bir üniversitedir. Sıradaki üniversitemiz Japonya'da 9. sırada, dünyada ise 196. sırada olan Waseda Üniversitesi. Waseda Üniversitesi çok güçlü bir network ağına sahip olan özel bir üniversitedir. Waseda Üniversitesi'nin en güçlü olduğu 5 bölüm işletme ve yönetim, ekonomi, bilgi teknolojileri mühendisliği, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler. Listenin 10. sırasında Japonya'nın en iyi modern üniversitelerinden biri olan Keio Üniversitesi var. Keio Üniversitesi dünya sıralamasında 215. sırada. Keio Üniversitesi'nin en güçlü olduğu bölümler işletme, ekonomi, tıp, mühendislik, hukuk, sosyal bilimler, medya ve iletişim.
Listenin 11. sırasında spor bilimleri alanı ve biyoteknoloji alanlarında güçlü olan Tsukuba Üniversitesi var. Tsukuba Üniversitesi dünya sıralamasında 350. sırada. Tsukuba Üniversitesi'nin en iyi bölümleri spor bilimleri, fizik, biyoteknoloji, veri bilimi, yapay zeka ve mühendislik. 12. sırada Hiroshima Üniversitesi bulunuyor. Hiroshima Üniversitesi dünya sıralamasında 480. Barış çalışmaları ve eğitim bilimleriyle ünlü bir üniversite. En iyi olduğu 5 bölüm: barış çalışmaları, eğitim bilimleri, mühendislik, tıp, halk sağlığı ve çevre bilimleri. 13. sırada deniz bilimleriyle ünlü üniversite Kobe Üniversitesi bulunuyor. Kobe Üniversitesi dünya sıralamasında 482. En iyi 5 bölümü ekonomi, hukuk, deniz bilimleri, işletme ve mühendislik. Gördüğünüz gibi Japonya sadece kültür ve teknolojide değil, aynı zamanda eğitimde de çok öncü bir ülke. Peki siz bu üniversitelerden hangisinde okumak isterdiniz? Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda merak ettiklerinizi yorumlarda yazabilirsiniz.